Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unity Tutorial'e devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise her karakterimiz her yeni bir play tuşuna bastığımız, yani oyunu başlattığımızda farklı bir belirttiğimiz renkle başlayacak. İşte bu pembesi, sarısı, turuncusu olacak arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bu videoda bunları yapalım. Daha fazla tutorial bölümüne gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, Unity'ye geldik. Şimdi ilk yapacağımız şey Assets'e sağ tıklayıp Create'ten yeni bir folder oluşturuyoruz. Yani dosya oluşturuyoruz. İsmi Color, yani renkler olacak. Sonra sağ tıklıyoruz Color'un, Create'ten yeni materyal oluşturuyoruz. İsmi de red olsun, yani kırmızı olsun. Sonra buradan Shader, yani Shader'ı standart değil Unity'den Color, yani sadece renk olarak belirtiyoruz. Belirttiğimiz yer kırmızı olduğu için buradan kırmızı seçiyoruz ve gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Sonra CTRL D yapıp Red 1 oluşturduk. Yani onu kopyaladık. Yeni bir, hani onun kopyasını yaptık. Sonra rename'den ismini blue. Buradan da bunu da blue seçiyoruz. Yani mavi yapıyoruz. Şöyle mavi yapalım. Gördüğünüz gibi mavi yaptık. Şimdi arkadaşlar ben bunu farklı farklı renkler yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi burada yellow, pink, orange, green yaptım. Yeni yeni renkler oluşturdum. Siz de istediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Farklı renkler yapabilirsiniz. Siyah falan senin renk yapabilirsiniz. Ben bunları oluşturdum. Şimdi arkadaşlar script'e tıklıyorsunuz. Buraya sağ tıklıyorsunuz. Create'den yeni C# script oluşturuyorsunuz. İsmi Color. Yani bunun aynısını yapıyorsunuz. Yine renkler. Türkçe karşılığı. Biraz bekliyoruz. Bir de arkadaşlar şimdi şunu da belirteyim. Her gün bu yani video serisinden devamı gelecek. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Şimdi Color'a sağ tıklıyoruz. Yani çift çift tıklıyoruz. Ve Visual Studio açılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bekliyoruz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine güzel ekranımız geldi. Buradaki her şeyi siliyoruz. Yine diğer baştak gibi. Sonra buraya arkadaşlar <laughs> using oluşturuyoruz. Sonra system nokta collection nokta generic oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Sonra burayı biraz açalım. Sonra buraya public list dondu şu anlık. Visual Studio biraz bekliyoruz. Evet, dondu. Bazen arkadaşlar böyle bir donmalar olabilir. List oluşturuyoruz. Sonra küçüktür işareti koyuyoruz ve içine material yazıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya mat eşittir new list, sonra material, sonra çift parantez, yani parantez aç kapa ve noktalı virgül yapıyoruz. Sonra iki aşağı iniyoruz. Sonra buraya void awake oluşturuyoruz. Böyle oluşturdu. Şu öndeki private siliyoruz. Ve içine get component, yine küçük işaretinden renderer oluşturuyoruz. Sonra arkadaşlar parantez açıyoruz. Pardon, özür dilerim. Bu içine parantez kapatma açma tuşunu tıklıyoruz. Sonra nokta, pardon içine değil ya, material eşittir mat, sonra yine bu işaretten ismini de bilmiyorum. Random nokta range parantez açıyoruz. 0 virgül mat nokta count yazıyoruz ve sonuna da bunu koyuyoruz. Bu kadar kod arkadaşlar, bu kadar basit bir kod. Hata vermiş bize.
Bir tane uyarı veriyor ama o kadar önemli uyarı gibi gözükmüyor. Sonra kaydet tuşuna veya CTRL-S tıklıyoruz. CTRL-S tıklayıp arkadaşlar önce geri geliyoruz kaydedip dosyayı. Oraya küçük bir kesintik oldu arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi Unity'ye geldik. Player içinde Sphere'ye Player'e movement attığımız gibi bunu da Color'u atıyoruz. Sonra Color'un içini açıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Mattes ve Size yazıyor. Size'a 6 yazıyor. Çünkü bizim 6 tane rengimiz var. Gördüğünüz gibi 6 tane non-material çıktı. Sonra içine bu renkleri böyle teker teker atıyorsunuz arkadaşlar. Orange, pink, red, yellow. Atıyoruz ve CTRL S tıklayıp oyunumuza başlatıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pembe renk ile başladık. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar play tuşuna tıklayalım. Bu sefer arkadaşlar gördüğünüz gibi sarı renkle başladık. Gördüğünüz gibi kodumuz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Biraz renkler çok açık olmuş. Onu birazcık koyutuyoruz. Ona bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kodumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar işe yaradı. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha fazla tutorial gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar ve bay bay.